E, güçlendirmek lazım, kuvvetlendirmek lazım. Ama şu an önümüzde bir seçim var. Akabinde bir seçim daha olacak. Şu an e, şey yapmaya gerek yok. Ne derler ona? E, macera aramaya gerek yok. Serdar Hoca çünkü çok büyük fedakarlık yaptı. O fedakarlık karşısında da e, bizlerin ona karşı aynı fedakarlıkta bulunmamız lazım.
Sayın Başkan, burada biz Göztepe Kasımpaşa maçlarını da hatırlıyoruz. Bugünkü maçı da gördük. Ee, ödenen iki aydır alınmayan maaşlar var. Bunu da çok iyi biliyoruz. Ödendi siz geldikten sonra. Başka neler değişti bu takımda?
Başka hiçbir şey değişmedi. Çok açık, net söyleyeyim. Ee, bizim ilkemiz hep şeffaflık oldu. Bu, bu göreve geldiğimizden beri. Bundan sonra da hep şeffaf davranacağız. Ee, bizler yönetici olarak oyunculara bunu söyledim. Bizler yönetici olarak görevimizi yapıyoruz. Yapmaya devam edeceğiz. Siz de lütfen profesyonel oyuncular olarak görevinizi yapmaya başlayın. Görevinizi yapmaya devam edin dedim.
Onları da yaptılar.
Ben basın toplantısında da söyledim. Ee, hiçbir yere kaçmıyorum. Buradayım. Elimi, kolumu değil, vücudumu taşın altına koydum. Ee, bugün ben olurum. Yarın Ahmet, Hasan, Hüseyin olur. Hiç fark etmez. Ee, Beşiktaş hiçbir şekilde sahipsiz kalmaz. Ee, ben ama olduğum sürece Beşiktaş'ı asla yalnız bırakmayacağım.
Sayın Başkan, sizin dışında da şu ana kadar henüz adaylığını açıklayan birisi yok olağanüstü kongre öncesinde. E, bugünkü derbi galibiyetinin ardından bu anlamda bu galibiyetin kongreye etki etmesini bekliyor musunuz Beşiktaş camiasında?
İnşallah etki etmez. Çünkü Beşiktaş galibiyetlerle, mağlubiyetlerle e, Yönetici seçmemeli. Başkan adayları galibiyetlere, mağlubiyetlere bakmamalı. Ben basın toplantısında da söylemiştim. Hodri meydan demiştim. Herhangi bir şeye beklemeye gerek yok. Beşiktaş için sorumluluk alan, elini taşı altına koyan herkes çok kutsaldır benim için. O yüzden ben tüm abilerimi, kardeşlerimi bekliyorum adaylık için.
Sayın Başkan, eee, şimdi kısa bir süre kaldı Ocak ayında olağanüstü bir kongre. Fakat daha sonra hemen ardından, yani hemen dedim, bahar aylarında Mayıs'ta bir kongre daha gerçek olan eee, kongre olacak.
Evet. Evet.
Siz şimdi eee, elinizi taşının altına, taşın altına koyduğunuzu söylediniz. Olağanüstü şartlar olmadığı takdirde Mayıs'ta da aday mısınız? Şimdiden bunu deklare edebilir misiniz?
Benim için şöyle söyleyeyim, şöyle ifade edeyim. En büyük şereflerden biri, en büyük onurlardan biri Beşiktaş Başkanlığı makamıdır. Mayıs ayında aday olurum veya olmam. Bugün geldiğimiz noktada istifa etmek, istifa edip Beşiktaş'ı yalnız bırakmak, kaçmak, artık nasıl ifade ederseniz öyle ifade edin, en kolay işti. Tüm yönetim kurulumuzla beraber oturduk, konuştuk. Ee, bütün arkadaşlarımın desteğini de aynı şekilde aldım. İstifa edip gidebilirdik ama o zaman Beşiktaş'ı çok büyük bir kaosa sokardık. Ee, asla böyle bir şeye izin vermeyeceğimizi gene arkadaşlarımızla beraber karar verdik. Dediğim gibi Mayıs ayında yine e, ihtiyaç olursa, ihtiyaç olursa da bu şey e, klişe lafları da çok sevmiyorum. E, Beşiktaş makamı, Beşiktaş başkanlık makamı benim için çok kutsaldır her zaman.
Sayın Başkan, e, Hasan Arat üç Aralık'taki seçim öncesinde yaptığı e, o gecelerde bu yol Beşiktaşlıların yolu, Beşiktaş'ı Beşiktaşlılar yönetecek demişti. E, sizin seçim sloganınız belli mi?
Belli değil, şey, slogana gerek yok bence. E, icraata gerek var. E, istediğimiz kadar slogan atalım sabahtan akşama kadar. E, çok bir anlam ifade ettiğini düşünmüyorum. Tabii seçim çalışmalarında bu tip sloganlar atılabilir. Ama ben e, icraatımla var olmayı daha doğru buluyorum.
Başkanım, zor bir süreç. Kaç aday çıkmasını bekliyorsunuz size karşı?
İnşallah çok fazla aday çıkar. Ümit ediyorum. Çünkü Beşiktaş zor bir dönemden geçiyor. Zor dönemden geçerken insanların sırça köşklerinde Amiyane tabirle atıp tutmaları değil, tam tersine gelip burada sorumluluk almalarını ben ümit ediyorum. Ee, ve tekrardan tekrarlıyorum, demin bir arkadaşımız sordu. Maçlardan, skorlardan bağımsız bir şekilde önümüzdeki hafta kaybedebiliriz, kazanabiliriz, berabere kalabiliriz. Ama üç hafta var aşağı yukarı seçime. Lütfen herhangi bir şekilde e, skorlara bakmayalım. Çünkü şu an ismi geçen adaylar da çok büyük Beşiktaşlı. Hepsinin e, başım üstünde yeri var. O yüzden onları da e, tekrardan davet ediyorum. Hodri Meydan dedim. Onunla alakalı biraz rahatsızlık olmuş herhalde. Hodri Meydan'dan kastım şuydu. Yani gelin buyurun, e, pist size açık, hep beraber e, çıkalım, yarışalım.
Yönetim kurulunda e, Sayın Başkan, yönetim kurulunda büyük bir revizyon e, bekleyebilir miyiz? Yoksa çünkü çok kısa bir süre var. Normal olarak e, bildiğiniz insanlarla çalışmak isteyebilirsiniz. Bir değişiklik olacak mı? Büyük bir değişiklik.
Olacak. Büyük bir revizyon olacak.
Ne zaman tahmini açıklarsınız?
Bir hafta on gün.
Zaten divana verilecek.
Evet, evet, aynı, aynı şekilde. Evet, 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 aynı şekilde.
Peki, çok teşekkür ederim.
Tamam, çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun. Teşekkürler. Teşekkür ederim, sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun.
Başkanım böyle buyurun.